Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Torunlarım, tombalaklarım.
Herkese merhabalar.
Sevgili Miras lezzetçileri. Kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Merhaba Miras Lezzetler izleyicileri.
Gelinler, evlatlar, konu komşu, akrabalar, herkes hoş geldiniz.
Güzel bir çiçek ekmek ve Ramazan pidesi.
Enginar dolmasını size göstermek. Enginarlarımızın üzerine çok az yağ ve tuz serptik.
Anneanne köftesi.
Anneannemden ve teyzemden kalma kendi tarzımda yemeklerimizin meraklıları. Yani bakla yemeğimizi. Sokağa çıkma yasağı var. Vitamin deposu. Afiyet olsun. Bakla çorbamız, bakla yemeğimiz. Ailemizin olmayan şu an olacak bireyleri, üyeleri ve şu anki var olanlar, eş, dost, arkadaş, akraba, herkes.
Nefis bir hamburger tarifiyle Miras Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Çabuk, ekonomik ve nefis bir börek tarifi. Karnıyarık. Canımız bir piyaz yemek istedi. Evet arkadaşlar. En özel çorbalarımdan birisi diyebilirim. Denerseniz, yaparsanız size de afiyet olsun. Selamlar, sevgiler, öpücükler.